Selam, ben DARKRED. Bugün yeni summonlar geldi yine. Hop, ses açık bırakmışım. Evet. Böyle yeni karakterler geldi. Bunlar bu arada yeni mi bilmiyorum da. Belki ben oynamadığım süre boyunca gelmiştir, tekrar gelmiştir falan. Evet, bu Kenpachi'yi çok görüyorum Brave Souls'ta. Aman Brave Souls diyorum. Brave Battles'ta. O yüzden buna bir bakmak istedim. Bir de 10 tane kalkan falan oluyor yani. Bayağı güçlü aslında. Yahweh gibi. O da 10 tane kalkan alıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve Kaptan Killer yani. Damage Taken falan. Bayağı iyi. Şey gibi ya bu bildiğin. Yine Unohana'nın Thousand Year Blood War versiyonu. Burada bir tane daha Unohana var. Bu boş. Geç. Burada Genryusai varmış. Yani Sternritter Killer aslında. Sternritter'lara karşı çok bir şeyim yok benim. Bu idare eder. Shunsi, Soul Reaper Killer. Geç. Hollow Killer. Normal attack demiş bak. Jushiro'nun normal attack demiş olması iyi. İşime yarar. Aa. Bir tane daha Sternritter Killer'ım varmış. Damage Taken falan iyi. Bu Arrancar Killer. Normal attack demiş %25 mi? Oo. Bayağı iyi. Espada Mayuri. Başka Yami, Hollow Killer, normal attack damage. Buralar hep normal attack damage olmuş ya. Ama şey için iyi, şuradaki Kenpachi için iyi. Kenpachi derken yani soldaki sarı olan için iyi. Hadi buradan bir tane atalım bakalım. Bu arada haberleri açacağım az sonra. Haberleri açacağım da orada görünür mü bilmiyorum. 7. yıl dönümü ne geliyormuş bu oyunun? Aha. Hadi be, 4 yıldız. Neyse, oyunun 7. yıl dönümü ne geliyormuş? Onun için... Ha bak, bu yoktu bende. Yeni karakterler falan gelir herhalde. Ha, geliyormuş bu arada zaten. Ichigo'yla Uryu, Ishida. İkisinin de yeni versiyonları geliyor. Onlar için bekletebilirim aslında ama bilmiyorum. Pek hoşuma gitmedi görünüşleri. Bir tane daha patlatalım bundan ya. Hatta belki bundan sonra bir tane daha patlatabilirim.
5 yıldız. Hadi be. Hadi be. Origami de gelmedi. Anlık. Geç. Geç bunu direkt. Buradan baş çıktı. Kapat. Hadi oğlum gönder bana 5 yıldız artık. Beni 5. step'e kadar gönderme bak. Hadi. Aha. Geldi. Aç ses oğlum.
参ったな。見つかっちゃったっすね。
Aa. Oğlum Kisuke gene geldi. <laughs> Kanka. Urahara sallan artık peşimi. Ana. Ah! Ah! Ah siktir. İkisi de gelmiş. Güzel. Tamam. Bak Urahara'ya laf ettim yine ya. <laughs> Tamam. İstediğim Zaraki geldi. Güzel. Tipe bak ya. Çok değişik olmuş bu arada ya. Bildiğin o Ichigo'nun iki tane kılıç tutan hali var ya. O tarzda. Yani şu sağ omuzda tuttuğu direkt şey Thousand Year Blood War halindeki kılıcı. Bu da sol elinde tuttuğu da bildiğim Ichigo'nun kılıcı işte. Neyse şunun bir şeyine bakalım. Aa, oynanışına. Düz vuruş karakteri olması lazım herhalde. Allah yanlış şeye bastım. Sonra kim geldi lan? Aa, benim eskilerden biri gelmiş. Evet. Nerede kalmıştım? Ha. Şu Zaraki'yi deneyecektim. Aynen. Test play moruk. Bir de Mind ya. Ben şu Mind karakterin o simgesini çok seviyorum ya. Şu sol üstteki turuncu simgesi çok hoş. En iyisi bu olabilir hatta. Atağı da 800'müş lan. Güzel. Aa, ultisi şeymiş lan. Düşük bir şansla tek atabiliyormuş. Yani instant kill diye tak diye öldürüyormuş. Bastığın anda. Ama o şans ne kadar düşük bilmiyorum. Şöyle bir düz vuruş salayım. Zaten 10 tane kalkanım var. Neyse. Bakalım. Bayağı boktan görünüyor ya. Bak burası iyi.
Yani şu sondaki ne ya? Super Hero Landing gibi bir şey yapmışlar. Bok gibi olmuş bence. Şöyle bir bakalım. Yok. Benim sevdiğim tarzda değil. Vur moruk. Önemli değil. Şu ikinci vuruşu, sol alttan ikincisi. Ben bir yere böyle toplayıp da orada öldüreni daha çok seviyorum. Bu direkt böyle vuruyor. Yok, hiç tarzım değil. Bu da güzel değil bence. Zaten üçüncüsü gayet klasik. Hepsinde olanlardan. Şöyle her yere doğru vuran. Aynen. Neyse öyle işte bu da. Geç. İyi. Bir tek Brave Soul, şey, aman hep Brave Souls diyorum zaten. Oyun adı Brave Souls lan. Brave Battles da işime yarar. Neye bakacaktım? Şuradan daha detaylı şeyine bakacağım. Ha, Kaptan Killer demiştik. Evet, o değil demiştik. Tamam. Duration'lar var burada. Heartbreak falan. Berserker var. Brave Battle Counter. Ne demek bilmiyorum. Emin değilim. O Last Issue Survival da %100'müş lan. Kesin tekrar doğuyor yani. Ignore Brave Battle Invincibility mi? O ne demek lan? Bilmiyorum valla. Prevent Last Hit Survival falan. Arena pek oynamıyorum. O da arena falan. Power Intelligence'ymiş. Ha, öyle. Tamam. Neyse. Bunu bir 200 level yaparım ben. Brave Battle'a koyarım. Şu anki Brave Battle kompumu göstereyim. Bir tane yapayım hatta. Şunu neydi lan bunun ismi? Bizim Unohana'nın yardımcısı işte temininin. Burada ne işi var derseniz bu sadece kalkan sağlıyor diğer takım arkadaşlarına. Yoruichi skill'leri çok fazla vuruyor. Hayvan gibi vuruyor. Aynı şekilde Aizen'in de. O yüzden onların ikisini koydum. Şimdilik böyle bir kompum var. Mesela şuna dalayım. Kalkan yoksa yatırırım. Ama sanki kalkan var gibi ya. Şu Jushiro'da kalkan vardı galiba o tepede. Hatırlamıyorum. Şimdi bakacağız.
Öf, fena duruyor ha Ukitake de. O 20K şey var lan. Ama yok oldu. İşte gördüğünüz gibi böyle manyak fazla bir hasarı var ya. En çok hasarı vuran bu arada Yoruichi. Yani nasıl bilmiyorum, çok manyak bir hasarı var ya. Öyle. Hadi bir tane de buna da alıp bundan bir dayağı yiyelim. Bazılarını hiç vuramıyorum hasar. Onu da anlamıyorum nedenini. Daha tam çözemedim. Bayağı bir değişik şeyler gelmiş. Yeni şeyler, bir sürü yeni şey gelmiş. Bazılarında sıfır vuruyorum. Sıfır. Bak. Bizim şey kalkan vermedi mi lan? Neyse, yok olduk. Evet, bunu dayak yiyeceğimi biliyordum zaten. Söylemiştim girerken. Evet. Bu da böyle bir bölümdü. Bir anda fırlattı yüzüme karakterlerin hepsini sağ olsun. Şu anki 200 level ve 6 yıldız karakterlerimi göstereyim. Bu şekilde. Unohana'yı Brave Battle'da kullanacağım. Şimdi artık bu Zaraki de geldi. Bu Zaraki'yi de kullanacağım. Brave Battle'da. Bir de yanlarına kalkan veren bir şey koyabilirim. Emin değilim. Bu Unohana da aynen düz vuruştu. Ultisi instant kill şansı var. Falan diye. Güzel. O bir dakika, şu an ikisinin de instant kill şansı var ultisinin. Güzel. Tamam. Yanlarına bir kalkan veren karakter koyarım ya da Aizen'i ya da Yoruichi'yi falan koyarım. Belki Law'u bile koyabilirim. Çünkü Law'ın da Last Hit Survival'ı %100. Yani %100 tekrar doğuyor. Savaş esnasında ölürse. Öyle. Ben kaçayım madem. Bye.